Ben Tayyip. Yedi yıldır polisler beni arıyor. Çünkü ben Türkiye'nin en büyük mafyasıyım. Bu da benim sağ kolum Cabbar.
Tayyar'ın sağ kolu Cabbar. Hapisten kaçtım. Tam otuz yedi tane e, leşim var.
Bizim kaç tane arabamız var?
Oo, bir sürü.
Baba, bana yeni oyuncaklar al. Eskilerinden çok sıkıldım.
Aldık oyuncakları oğlum.
Baba, baba ne, al, <laughs> nasıl olursa olsun çok zenginiz. <laughs> Sıra sende. Of baba, buralar çok sıcak oldu.
Hizmetçi! Çabuk gazoz getir.
Baba, hizmetçileri değiştirelim mi?
Sen karışma bakalım bu işe. Ne bu ya? Çok ılık. Yeni getir. Boş, boş ver ya. En iyisi dondurma getir.
Baba, dondurma kakaolu olsun. Ay, bu çok... Bunu ben hiç beğenmedim.
Al bunu hizmetçi. Oğlum en iyisi ben seni pikniğe götüreyim.
Oley!
Cabbar, Cabbar!
Ne oldu ağam?
Çok sıkıştık bu aralar. Böyle.
Es, eski gibi, eskisi gibi araç alamıyoruz.
Acil para lazım.
Aklıma bir fikir geldi.
Baba, iyi ki gelmişiz.
İyi eğlen oğlum.
Baba, oynamaya gidebilir miyim?
Çok uzaklara gitme oğlum.
Tamam baba.
La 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 la. La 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 la.
Tabii ki.
Ben.
Aa.
Çok kolaydı.
İyi iş yaptın Cabbar.
Benim için bebek oyuncağı.
Ya bebek ya. Baba! Baba! Baba!
Oğlun elimizde.
Baba! Baba! Çok korkuyorum.
Ne istiyorsunuz alçak adamlar?
İki, yarın büyük yayla iki milyon euro getirin. Getirmezseniz oğlunuz ölür.
Oğluma bir şey yapmayın.
Tamam.
Parayı getireceğim.
Sakın polise haber verme. Cabbar çocuğu iyi sahip ol. Bir yere kaybolmasın.
Zaten bazı nereye gitsin ki?
Benim çişim geldi.
Tamam. Gel.
Çabuk ol.
Çişini yap.
Sen git de öyle.
Ne demek? İki saat oldu. Ana! Çocuk gitmiş. Hı, çocuk yok. Sana çöpler!
Dediler ki zaman her şeyi.
Cabbar hani kaçırmayacak, kaçır, kaçırtmayacak mı çocuğu? O uçuş yaparken beni kandırdı. Tamam, iyi ki de yakaladık şimdi.
Gelin bakalım, eller yukarı. At silahını yere. Aferin çocuk. Sizi sonunda yakaladık. Kaç senedir kaçırıyorduk. Ama bir daha öyle yasak işler yapamayacaksın. Bu son işimiz olacak. Tamam mı? Şimdi hapsin dibini boyladınız. Gel bakalım.
Nasıl kapanıyor?
Arkaya. Sen de kelepçeliyim ellerini. Gelin bakalım şimdi merkeze gidiyoruz.